Dur ben de alacağım.
Edirne Eczacılar Odası Başkanı Gürkan Kılıçcıgil, ilaca gelecek zammı önceden öğrenen ilaç firmalarının depolara ilaç göndermediğini ileri sürdü. Kılıçcıgil yaptığı açıklamada geçtiğimiz cumartesi günü resmi gazetede yayımlanan ilaç fiyat kararnamesi ile birlikte ilaçta euro kurunun on yedi lira elli beş kuruşa yükseldiğini hatırlattı. Kılıçcıgil, yüzde yirmi beşlik ilaç zammının yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinden sonra uygulanacağını, önümüzdeki bir hafta depolardan ilaç tedariki sorunu yaşayacaklarını kaydetti.
Bilindiği üzere cumartesi günü resmi gazetede yayınlanan ilaç fiyat kararnamesi ile birlikte ilaçtaki euro kurumuz on yedi lira elli beş kuruşa yükseltildi. Bu artış yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir artış ve yıl içindeki ikinci artışımız. Bilindiği üzere Temmuz ayında da ilaçlara yüzde otuz nokta beş oranında bir zam gelmişti. Bu da ekstradan bir yüzde yirmi beş bir zam gerçekleşti. Şimdi ilaçtaki e, temel konumuz tabii ki hem ilacın bulunabilirliği, bu ilaç euro kuru güncellemeleriyle sağlanıyor. Ama tabii ki bir de vatandaşın ekonomik olarak bu ilaçlara ulaşmasıyla da gerçekleşiyor. Ee, özellikle bu son artışlardan sonra vatandaşlarımızın bütçelerinde ilaca ayrılan kalemde ciddi bir artış yaşanacağı hepimizin malumu. Biz bu sebeple Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan özellikle eşdeğer bandı yüzde beş bugün, onun ciddi bir şekilde arttırılarak vatandaşlarımıza daha az fiyat farkı çıkmasını en azından talep ediyoruz. Bunun yetkililer tarafından değerlendirilmesini istiyoruz. Bunun öbür tarafında da ilacın bulunabilirliği var tabii ki. O da bizim için son derece kıymetli. Biliyorsunuz önceki dönemlerde özellikle ilacın fiyatının, euro kurunun yılda bir kere değerlendirildiği dönemlerde ciddi Kasım ayında ve Aralık ayında yoklarla boğuşuyorduk. Bu dönem bu görece daha az, ancak ilaç firmaları ve bazı eczane depolarının bu ilaç zammını önceden öğrenmesi sebebiyle ilaçta bu son bir hafta on gündür ilaca ulaşımda eczanelerimiz ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ee, diğer yandan ilaç fiyat kararnamesindeki bu yüzde yirmi beşlik geçişin e, yirmi beş Aralık tarihinde olacağından dolayı da önümüzde bir, bir haftalık sürecimiz var. E, bu arada da ilaç firmaları maalesef e, depolarımıza gerekli ilaçları yollamıyorlar. Bunları biz tedarik etmekte ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Vallahi bulalım yeter güzel kardeş.